Başladı.
Arkadaşlar herkese günaydın. Perşembe avından Mercan'a geldik ama güzel bir balık aldım. Bakalım ne gelecek. Yaklaşık doksan dokuz metre.
İnşallah lahozdur.
Bakalım Hasan ne gelecek. Artık nasip. Bayağı bir mücadele verdi hayvan. Lahos olsa şimdiye şişer diye düşünüyorum ama son değildir. Hala
Of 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 of.
Abi Lahos değil gibi geliyor bana ya. Lahos olsa şimdiye. Bu arada e, hani kadide takımı Hasan kardeşim bağladı. Misine Shimano herhalde değil mi?
Shimano O G L'lidir.
Orijinalidir. Yine
Yine Sasame.
Sasame. Kaç numara?
dört. Geçen hafta yakaladığımda
Bu kadar iyi arkadaşlar. Abi hala basıyor ya. Ama bayağı bir yoruldu hayvan.
Cemal abi.
Ne?
Abi bir şuraya gelecek mi bir?
Hemen geliyorum.
Cemal abi şu yukarıda bak kepçe var, kepçe.
Bak şurada kepçe var abi.
O kepçeyi getirsene abi.
O değil abi. O değil bak ön, öteki.
Hasan geldi.
Şu.
Geldi. Of.
Ee, ayna yaptı arkadaşlar.
Ayna yaptı. Ş- şuraya gel be abi Cemil'in yanına. Cemil'in öbür tarafına gel.
Şöyle yanıma gel abi.
Of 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 ayna.
Bu neymiş ya?
Ayna yaptı arkadaşlar balığımız.
Abi balığı alacağız. Cemal abi.
Balığımız ayna yaptı.
Bayağı büyük abi.
Cemil kardeşim çekti gel.
Büyük ihtimal Lahos. Beyaz.
Vallahi mı?
Sok abi.
Sok. Abi ağzından ağzın sok gari.
Abi.
Sok gari.
Aman.
Abi bir dakika bir dakika bir dakika.
Bir dakika Cemal.
Bak kafadan sok abi.
Heh.
Heh, sok.
Tamam.
Harika.
Cemil abi neyle avladın?
Kim bu be? Cemil Usta! Cemil Usta!
<laughs> Dur dur abi.
Vay!
Sakin sakin bir dakika sakin.
Abi bu ne?
Kardeşim.
Bu ne?
Kardeşim eline sağlık ya. Vallahi maşallah ya.
Vallahi arkadaşlar şöyle diyeyim, mercan iğnesiyle e, mercan takımıyla Kadide'de aldığım ikinci beyaz lahos.
Maşallah. Vallahi şuna.
Yani e, şöyle göstereceğim size. Hasan şunu çek şöyle. beş numara iğne Sasame. Yani balığın e, ağzından geçmiş. Tabi bu balığı çekmek de öyle kolay değil. doksan yüz metreden kalama vermeniz lazım. E, balık şişmemiş abi. Yani şöyle yapacağız.
Şişmemiş abi.
Bu ne? Ya iğnenin girdiği yer burası. Şuna bak.
Abi neyle avladın sen bunu?
Aynı çimçim senin
Aynı.
Çift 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 çift.
kullandığın takımla.
Sen ben neysen ben o.
<laughs> Kardeşim benim be.
Abi kilo bu?
Şöyle bir beyaz lahos arkadaşlar.
Şuna bakın ya.
Yaklaşık dört ya da beş kilosu var.
Cemil Usta'dan başkası yalan.
Yani e, nasip bu işte her zaman.
Kardeşim eline sağlık.
İnşallah sizlere denk gelir.
E,
Mükemmel.
Bravo vallahi.
İnşallah.
Sabah suyunda.
Vallahi müthiş balık ya.
Sabah suyu.
He.
Müthiş.
<laughs> Kapatabilirsin Hasan.
Helalin var kardeşim.
Olaya bak ya.